İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçe yetmiş dört sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı arkadaşlar. üç tane yeni halka arzımız var. Hayırlı olsun diyelim. Nedir arkadaşlar? Çates Elektrik Üretim A Ş, Şeker Yatırım Menkul Değerler A Ş, Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman toplamda yirmi dört milyon yedi yüz doksan beş bin lot e, normal sermaye arttırım var. sekiz milyon iki yüz elli beş ortak satışlar arkadaşlar gerçekleşecek gibi gözüküyor. Diğeri otuz beş milyon lot üzerine on yedi buçuk milyon lot ilavesi olacak. elli iki buçuk milyon lot yapıyor. iki yüz doksan milyon lot da arkadaşlar Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı karşımıza çıktı. Peki arkadaşlar ne kadar düşebilir? Bakın şu anda herhangi bir izahname yok. Kabaca arkadaşlar şöyle yapalım. Hepsinde üç milyon katılımcı olacağını düşünerek yapalım. Şimdi Çates Elektrik Üretimi A Ş'de arkadaşlar on bir lot düşecek gibi gözüküyor. Bu da altı yüz yirmi lira altı yüz otuz lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Onun dışında şeker yatırım gayrimenkule baktı, şeker yatırım menkul değerlere baktığımız zaman arkadaşlar bu da adam başı on sekiz lot düşecek gibi gözüküyor. Şu ikisinin toplamını üç milyona bölersek bu da arkadaşlar yüz yirmi iki lira gibi para yapıyor. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman arkadaşlar bu da adam başı iki yüz doksan lot düşecek gibi gözüküyor. Pardon, adam başı arkadaşlar doksan altı lot düşecek gibi gözüküyor. Bu da iki yüz doksan liraya falan denk geliyor arkadaşlar. Yani kabaca görüntü bu şekilde çıktı diyelim. Hayırlı olsun. Toplamda ne kadar para yapacak arkadaşlar? Şöyle bir milyon lira, işte bin lirayla arkadaşlar bu iş rahatlıkla olacak gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.